Rozacea'li hastalar hangi güneşten koruyucu kullansınlar? Fiziksel güneşten koruyucu mu, kimyasal güneşten koruyucu mu? Şimdi rozacea'de biz ne diyoruz? Güneşe çıkmayın diyoruz. Çünkü hem güneş zararlı hem de asıl güneşin yaptığı ısı zararlı. Çünkü o ısı rozacea'li hastaların damarlarını genişletiyor ve rozacea'deki o kızarıklığı artırıyor ve hastanın şikayetlerini artırıyor. Eğer güneşe çıkmak zorundaysa rozacea'li hastalarımız, ki çıkmayın diyoruz ama mecburlarsa çıkmaya, böyle bir durumda kimyasal değil fiziksel güneşten koruyucu kullansınlar. Niye? Çünkü kimyasal güneşten koruyucular güneş enerjisini alıyorlar, absorbe ediyorlar, yani bir süngermiş gibi emiyorlar ve emdikten sonra onu ısı enerjisine çeviriyorlar. Tam tersi ısı enerjisi, ısı rozacea'li istemediğimiz bir durum. Ama fiziksel güneşten koruyucular ne yapıyor? Fiziksel güneşten koruyucular güneş ışığı gelince güneş ışığını bir kalkanmış gibi yansıtıyorlar. Yani derinin altına emilmiyor güneş ışığı ve böylelikle ısı enerjisine çevrilmiyor. İşte bu yüzden rozacea'li hastalar mümkünse yazın güneşte dışarı çıkmasın. Ama çıkmak zorundalarsa kimyasal değil fiziksel güneşten koruyucu kullanmaları çok daha uygun olacaktır.